Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Harika bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Şöyle güzelce dinlenmeye fırsat bulmuşsunuzdur bu hafta sonu ve artık kendinizi hazırladığınız yeni bir haftaya hazırsınızdır. Şimdi bu videoda hem önümüzdeki hafta genel hatlarıyla bizi neler bekliyor şöyle bir göz atalım istiyorum. Hem de tabii ki pazartesi günü daha ayrıntılı konuşuyor olacağız dostlar. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Biraz zorlayıcı bir hafta bizi bekliyor ama haftanın özellikle ilk iki günü, hatta 2-3 günü diyelim. Çarşamba biraz daha yumuşak olabilir ama yine orada çok önemli bir enerji çalışacak. Mars-Plüton kavuşumumuz var. Hem pazartesi hem salı hem çarşamba günü çok dikkat etmemiz gereken bir enerji var. Birazdan yine konuşacağız bunu. Daha sonra Perşembe, Cuma günü daha fırsatlı günler bizi bekliyor. Cumartesi keza mesela güzel bir gün gibi görünüyor. Ama pazar günü gökyüzü biraz daha sertleşiyor olacak. Çünkü dolunay enerjisini bize yansıtıyor olacak dostlar. Pazar akşamı, pazar gecesi daha doğrusu, pazarı pazartesiye bağlayan gece gökyüzünde aslan dolunayı meydana geliyor. 13 derece aslan burcunda olacak bu dolunay. Dolunayın detayları tabii daha sonra konuşuyor olacağız dostlar. Şimdi haftanın genelinde şöyle hangi günler daha çok böyle fırsat yakalayabileceğimiz günler, hangi günlerde dikkat etmemiz gerekiyor diye konuşuyorduk ya. İlk önce bu bilgiyi size vermek istedim ki. Şimdi hafta geneline baktığımızda fena bir hafta değil ama genel hatlarıyla hep dikkat etmemiz gereken bir hafta. Ama bilhassa dikkat edilmesi gereken günler söylediğim gibi pazartesi, salı ve çarşamba günü dostlar. Onun dışında mesela perşembe bu haftanın en güzel günü diyebilirim. Çok tatlı bir kavuşum var gökyüzünde. Merkür Venüs'le kavuşuyor. Çarşambadan da çalışmaya başlıyor aslında bu enerji ama perşembe gerçekten bu haftanın en iyi günü. Cuma ve cumartesi de gayet güzel görünüyor. Güzel iki gün diyebilirim bu anlamda. Hadi şimdi gelin pazartesiyi konuşalım. Burada size anlatmam gereken önemli konular var. Özellikle iki tane majör enerji var gökyüzünde. Bir tanesi Neptün'le alakalı. Ama bir dakika. Madem günlük videoya artık başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlamış olalım. Çünkü ben kaptırdım gidiyorum astrolojiyi anlatmaya size ama burayı da atlamayalım. Şimdi numerolojik olarak 26 Ocağı konuştuğumuz için 26.01.2026 tarihe baktığımızda karşımıza çıkan sayı 1. 1 demek bir kere bireysel hareketlerde bulunmak demek aslında. Bu pazartesi günü özellikle hani takım çalışması, ortaklaşa bir iş yapmak değil de daha ziyade ben kendi başıma Neler yapmak istiyorum? Orada bir cesaretle alakalı bir tema var aslında. Tek başına sahneye çıkmak, tek başına adımlar atmak, bununla alakalı çalışan bir enerji var günün genelinde dostlar. Bir de yeni bir başlangıçtır her zaman. Dolayısıyla evet, belki de hayatınızda özellikle bu pazartesi günü özellikle bir takım yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Neden olmasın, gerçekten gökyüzü bu anlamda bizi destekliyor olacak. Ama şimdi gelin astroloji kısmına tekrar bir dönüş yapalım. Dikkat etmemiz gereken iki ana enerji var, iki majör enerji var. Biri Neptün'le alakalı. Neptün burç değiştiriyor, Koç burcuna geçiyor. Diğer önemli enerji de Mars'la alakalı. Mars Plüton'la kavuşumda olacak. Bu kavuşum Salı günü aslında netleşiyor ama zaten bunun enerjisini biz birkaç gündür yaşıyoruz dostlar. Ve Salı günü netleşse de pazartesi çok yoğun hissedeceğiz bu kavuşumun enerjisini. Şimdi birazcık Neptün'ü konuşalım istiyorum. Neptün'ün burç değiştirmesi tabii çok sık olan bir konu olmadığı için aslında daha uzun bir videoyu hak eden bir konu dostlar. Bunu yapmak, yani böyle uzun bir video çekmek maalesef şu anda benim için mümkün görünmüyor ama çok özetle de olsa bu enerjiyi size anlatmam gerekiyor. Gerçekten önemli. Şimdi Neptün yaklaşık şöyle ortalama bir 15 yıllık bir döngüsü var. Dolayısıyla Balık burcunda son 15 yıldır, kabaca söyleyelim, son 15 yıldır Balık burcunda ilerliyordu ve şimdi Koç burcuna geçiyor. Bambaşka bir enerji, çok farklı bir enerji değişimi söz konusu ve Koç burcunda ilerlemesi Neptün'ün yine kabaca bir 15 yılı kadar alacaktır dostlar. Şimdi tabii Neptün'ün böyle balık zodyağın son burcudur. Bir takım tamamlanmaları vesaire de anlatır ama Koç başlatandır. Zodyağı da başlatır. Sembolik olarak da yeni başlangıçları anlatan bir burçtur. Harekete geçmekle alakalıdır Koç, cesaretle alakalıdır. Marsiyen enerjiyi anlatır bize. Adım atmakla ilgili, korkmadan, korkusuzca ilerlemekle alakalı, inandığı şey için mücadele vermek, savaşmakla alakalı aslında. Şimdi bütün bunlar önemli. Böyle bir enerjiden bahsediyoruz. Liderlik yapmakla da alakalıdır bu arada Koç burcu. Öncülük yapmakla alakalı, burası çok önemli. Peki Neptün Koç burcuna geçişte bize ne gibi yansımaları olabilir? Bu sefer şöyle bir Neptün'ün doğasını hatırlayacak olursak, aslında Neptün tabi Balık burcunun yöneticisi olduğundan dolayı Poseidon aslında tanrısıyla da anlatılır Neptün. Dolayısıyla çok sulu bir doğasıyla alakalıdır. Sular ve buradaki sulu doğa bir anda ateşli bir doğaya geçiş yapıyor. Çok kendine zıt olan bir enerjiye geçiş yapıyor. Sadece buradan bile şunu anlayabiliriz ki belli ki Neptün burada zorlanacak. Çünkü alışıldığı bir doğasında olmayacak. Burası çok hoşlandığı bir yer değil aslında Koç burcu Neptün'ün. Ve burada zorlanacak. Bu zorlandığı kısımları bize de bol bol yansıtıyor olacak dostlar. Hem de 15 yıl boyunca yansıtıyor olacak. Peki ne anlama geliyor? Tabii küresel anlamda konuşacak olursak tabii ki ilk akla gelen şeyler sularla alakalı çeşitli sıkıntılar, su savaşları, kuraklık, bazı yerlerde suların böyle çok yoğun işte seller gibi yoğun felaketleri anlatır. Bazı yerlerde ise tam tersi susuzluğu da anlatır. İçme suyuyla alakalı çeşitli sıkıntılar. Orada Neptün aslında bir takım bakterileri, virüsleri vesaire de anlattığı için bu tarz işte hastalıkların yayılması, küresel anlamda dünya çapında yayılması ve ciddi sıkıntılara yol açması demektir aslında bu. Aynı zamanda Neptün demek ne demek başka? Şöyle bir düşünecek olursak Neptün aslında çok spiritüel konularıyla da alakalı. Bakın son 15 yıldır fark ettiniz mi mesela spiritüel konular çok popüler oldu. Sosyal medya gelişti bir kere, bakın sosyal medya burası da çok önemli aslında. Çünkü sosyal medyayı şimdi bazı astrologlar kovayla biraz benzeş tarafları olduğu için kovaya yakıştırıyorlar sosyal medyayı ama bana soracak olursanız sosyal medya tamamen bir hayal ürünü olduğu için aslında daha ziyade Neptün'e yakışır ve son 15 yılda sosyal medyanın müthiş artışı söz konusu mesela. Dolayısıyla burada Koç burcunda sosyal medyanın çok farklı bir yöne doğru gitmesi söz konusu olabilir. Ayrıca şöyle düşünelim. Şimdi sosyal medyanın dışında işte spiritüel konular son 15 yıldır çok fazla, buraya astroloji de dahil aslında, astroloji dahil olmak üzere çeşitli işte ne bileyim spiritüel konular, işte meditasyonlar gibi uygulamalar, çeşitli ritüeller, farklı böyle kişisel gelişimle alakalı farklı yöntemler vesaire o kadar gelişti ki, o kadar çoğaldı ve popüler oldu ki işte bütün bunlar aslında Neptün'ün Balık burcundaki seyriyle alakalı dostlar. Şimdi bütün bunlar Koç'a geçiyor. Dolayısıyla hani buradaki yapıda da bazı değişiklikleri göreceğimizi düşünüyorum açıkçası bu tarz konularda. Neptün tabii ki din, inanç, bu tarz konularla da alakalı ve Koç'a geçmesi tabii Koç çok mücadele, savaşkan enerji vesaire anlatıyor. Çatışmalı bir enerjiyi anlatıyor ve yeni bir başlangıçtır Koç. Yeni bir şeyin doğuşu da olabilir. Hani mesela inançlarla bağlantılı konularda belki yeni inançların doğması gibi ya da bilemiyorum artık dünya çapında böyle yeni topluluklar gelişecek işte vesaire gibi konularda söz konusu olabilir. Neyse, ben konuyu şimdiden uzattım. Hemen toparlıyorum. Çünkü dediğim gibi bu video aslında hani Neptün Koç videosu hakikaten şöyle uzun uzun bir video gerektirir aslında. Çok fazla konu barındırıyor Neptün kendi içinde ama şunu söylemem lazım. Şimdi bu değişiklik bu pazartesi günü olduğuna göre 15 yıllık etkiden bahsediyoruz. Peki hemen ilk gün ya da hemen bu hafta ilk hafta bunun etkisini görecek miyiz? Bence göreceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü ilk o giriş anıyla birlikte şöyle bir hani şey gibi düşünebilirsiniz. Hani bir film başlar ya böyle, aslında uzun soluklu bir filmdir ya da bir dizidir belki de. İlk bölümde ama öyle bir bilgi verilir ki yani fragman gibi böyle sizi böyle çeker. Hani aa bir dakika bu neymiş böyle bir oturursunuz, izlemeye devam edersiniz. Böyle bir hani bir ön fragman gibi ya da artık fragman doğru bir kelime değil burada ama hani <coughs> bu Koç burcundaki o enerji tam olarak neyle alakalı çalışabilir bize bazı ipuçları verecektir bu hafta Neptün aslında diye düşünüyorum. Peki dünya genelinde de bunu göreceğiz ama bireysel hayatlarımız için nasıl bir anlam taşıyor aslında bu enerji değişimi diyelim. Şöyle ki şimdi Neptün hayallerle alakalı dostlar ve tabii ki hepimizin hayalleri var mutlaka. O hayal ettiğimiz şeyin gerçek olması için acaba biz harekete geçiyor muyuz? Yoksa bir takım korkularımız mı var acaba ya da farklı koşullar var, bir takım engeller mi var? Nasıl koşullar var ya da bütün bunları biraz sorgulayabiliriz birazcık. Çok o hayal kurduğumuz konu neyse, şimdi hepimiz için bu ayrı ayrı konular olur ama oradaki konu neyse sizin için şöyle bir bakın, bu hafta bu konuyla alakalı çok istediğiniz, çok hayal kurduğunuz o konuyla alakalı bazı ipuçları alabilirsiniz. İşte burayı değerlendirmek çok önemli olacaktır bu hafta dostlar, çünkü dolunaya doğru gidiyoruz. Özellikle haftanın sonuna doğru o dolunay enerjisi daha belirgin olacağı için bazı aydınlanmalar yaşayabiliriz hakikaten. Zaten dolunaydan sonra da artık tutulma enerjisine giriyor olacağız. Şubat ayında biliyorsunuz iki tane tutulmamız var. Dolayısıyla çok yoğun enerjili bir Şubat ayı bizi bekliyor. Ve şimdi bu dolunay süreciyle birlikte aslında yavaş yavaş o enerjiye doğru ilerliyoruz. Dolayısıyla Neptün'ün bu Koç burcuna olan geçişiyle birlikte hem bu hafta hem mesela bir sonraki hafta yine bize böyle küçük küçük ipuçları gelecek dostlar. O hayalimizi gerçekleştirmek için biz neler yapıyoruz, nelerden korkuyoruz, ne yapmalıyız belki de bu ipuçları fark etmek, Belki de oradan bir takım dersler çıkartmak, orada o cesareti bulmak için bazı fırsatlar yakalama şansımız olabilir. Ve çok önemli nokta şu dostlar, şimdi Neptün hayalse eğer, bu hayali gerçek yapmak istiyorsak eğer, o zaman Koç burcu ne der bize? Harekete geç, cesur ol diyor aslında. Korkmadan, korkusuzca ilerle. İnandığın şey için mücadeleden vazgeçme, mücadele et, savaşını ver diyor aslında. Pes etme ve vazgeçme diyor aslında Koç burcu. Dolayısıyla evet, bu hani Neptün normalde hiç savaşkan bir enerjiyi anlatmaz, tam ters böyle çözülür, dağılır, böyle sisli puslu bir enerjiyi anlatır. Tam bir böyle net olmayan bir enerjidir ama Koç burcunda çok farklı olacaktır o. Dolayısıyla burada biz mücadele etmeye ne kadar hazırız? Bu noktada işte o hayallerimizi gerçekleştirme şansımız var mı yok mu? O belirleyecek aslında bunu. Ve bazen de şimdi tabii mücadele etmeye hazırız ama o hayal ettiğimiz şey için biz savaşacaksak eğer, peki o savaştığımız konu bizim hayalimiz, buna gerçekten değer mi? Bir de bunu da sorgulamamız lazım. Sadece boş bir balon olabilir mi acaba? O hayal ettiğimiz şey belki de bizim için doğru bir şey değildir. Olması gereken bir şey değildir vesaire gibi çeşitli sorgulamalar da işin içine girebilir sevgili dostlar. O yüzden hakikaten bu çok önemli bir konu. Dolayısıyla hayal ettiğimiz şey için biz mücadele etmeye hazırsak ve bir eylem planı yaparsak eğer, mesela bir planlama yaparsak, bir takım işte ben artık harekete geçeceğim, eylemler yapacağım, işte her ay mesela Ocak ayında bunu yapacağım, Şubat ayında şunu yapacağım gibi güzelce bir planlama yaparsak ve artık yola çıkarsak, adımlar atmaya başlarsak gerçekten böyle bir hayali gerçekleştirme şansımız olabilir. Ama bu yolda gerçeklikten kopmamamız çok önemli sevgili dostlar. İşte oradaki o dengeyi kurmak nedir? İllüzyon olan kısım ne? Gerçek olan kısım ne? Buradaki dengeyi kurmamız çok çok önemli olacaktır bu süreçte sevgili dostlar. Peki şimdi pazartesiyi konuştuğumuza göre çok uzun anlattım bu Neptün'ün Koç burcundaki geçişini ama gerçekten önemli bir konu.
Ama şimdi biraz Mars'ı ve Plüton'u konuşalım. Buraya kısa geçeyim çünkü yarınki videoda daha fazla anlatacağım. Salı günü netleşecek zaten dediğim gibi. Yarın daha ayrıntılı konuşuruz ama ben şimdiden sizi uyarmak istiyorum. Pazartesiden itibaren çalışıyor çünkü çok yoğun çalışacak bu enerji. Çok tehlikeli, gerçekten son derece tehlikeli. Mars, Plüton kavuşumları, karşıtlıkları, işte kareleri yılın en zor, en tehlikeli günler olarak kabul edilir. Kazalar, ölümler, maalesef terör, şiddet gibi, işte maden kazaları gibi çeşitli felaketler, zorbalıklar, mafyatik işler mesela yeraltı insanların böyle ortaya çıkıp işte kötü şeyler yapması gibi düşünebilirsiniz. Çok manipülasyon, manipülatif enerjinin çok fazla ortada olması, bütün bunlar söz konusu. Sağlık açısından da çok tehlikeli bir enerji. Özellikle patlamalar, yanıklar, yanmalar, kesikler, silahlar, mesela silahlı yaralanma gibi. Biraz da böyle hani cinsellikle de bağlantılı çalışabilir burası. İşte bir takım cinayetler vesaire buralarda maalesef Mars-Plüton kavuşumu çok belirgin kendine gösterebiliyor. Peki o zaman biz neler yapacağız? Biz bir kere sakin kalacağız. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba buralarda çok sakin kalıyoruz. Hiç böyle kavgacı bir durum gördüysek eğer, bir takım kavgalar, çatışmalar, tartışmalar varsa uzak duruyoruz. Gaza gelmiyoruz. Sakin sakin bu 3 günü atlatmaya bakıyoruz sevgili dostlar. Dikkat ediyoruz. Yapacağımız en güzel şey bu sevgili dostlar. Peki başka neler anlatacağım size? Ay Boğa burcundan Ay'a biraz bakalım. Ayın açıları gün içerisinde biraz zorlayıcı. Zaten bu haftanın herhalde en zor günü pazartesi ve salı zaten. Bu pazartesi biraz zor bir pazartesi. Hani haftaya başlarken hep pazartesiler birazcık daha böyle zor enerjiler taşır ya. Bu arada pazartesi günü ayın günü olur genellikle ve aya baktığımda aslında ay Boğa burcunda oldukça güçlü pozisyonda. Ancak gerçekten zorlayıcı açıları var ne yazık ki. Mesela sabah saatlerde ay güneş arasında bir kare açısı var. Yapacağımız işleri biraz böyle zorla yapacağız. Bir takım engeller çıkacak karşımıza. Hani yolda ilerlerken sürekli kırmızı ışıklar yanacak. Hep durmak zorunda kalacağız, bekleyeceğiz. Ama ilerlemeye devam edeceğiz. Biz yine işimizi, gücümüzü yapacağız tabii ki. Ama birazcık daha hani bizden mücadele istiyor. Evren biraz daha istikrar istiyor. Biraz daha kendimizi vermemiz lazım. Aslında biraz daha fazla çaba göstermemiz lazım bu pazartesi günü dostlar. Öğlen saatlerde Ayın Merkür'le karesi var. Öğleden sonra da Venüs'le bir karesi söz konusu olacak. Bu da işte iletişimle alakalı sıkıntılı enerjiyi yayıyor ne yazık ki. Biraz böyle anlaşmak, karşı tarafla aynı dilde konuşmak biraz zor olabilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, evraklarla bir takım işleriniz varsa mesela buralarda ufak tefek pürüzler çıkabilir. Biraz dikkatli yürütmek lazım bu tarz işleri. Hani önemli görüşmeleriniz vardır, konuşmalar, yazışmalarınız vardır. Belki de yine böyle ekstra bir özen göstermek ve dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir. Yanlış kişiye yanlış mesaj gönderebilirsiniz gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Öğleden sonra o Venüs karesiyle birlikte de burada birazcık özdeğer duygumuzla alakalı zorluklar yaşayabiliriz. Yani kendimizi değersiz hissedebiliriz. Hani öyle bir olay yaşanır ki ya da karşımızdaki kişi öyle bir şey söyler ki böyle kendimizi değersiz, böyle sevilmiyormuşuz gibi, karşı taraf beni anlamıyor hani gibi hissedebiliriz. Bu anlamda duygusal anlamda birazcık zorlanabiliriz. İkili ilişkilerde de tabii bu kendini gösterebilir bu enerji. Birazcık buraya da dikkat etmekte fayda var. Evet sevgili dostlar, 26 Ocak Pazartesi gününü konuştuk. Sadece pazartesi değil, haftanın genelini konuştuk ve bu sefer çok uzun oldu bu video. Neptün sayesinde, ki Neptün dağıtır genellikle. Dediğim gibi işte beni de dağıtmış oldu. Böylece uzamış oldu video ama gerçekten önemli bir transit. 15 yıllık önemli bir süreç başlıyor hepimiz için. Peki yeni haftaya başlıyoruz. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. İlk birkaç gün sakinliği koruyabilirsek eğer aslında gayet güzel bir hafta geçirme şansımız var sevgili dostlar. Umarım bu pazartesi günü sizin için çok güzel ve verimli geçer. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu pazartesinin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum, o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Ve bu pazartesiye özel hissi siz de almak isterseniz eğer bu ayrı bir post olarak paylaştığım o his yüklemesinin altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu pazartesi özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.